Şanlıurfa'da hafif ticari araç ile kamyonun çarpışması sonucu meydana gelen kazada 5 kişi yaralandı.
Kaza Şanlıurfa-Suruç Karayolu üzeri Büyük Mağara civarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre hafif ticari araç Gaziantep istikametinden Şanlıurfa'ya seyir halindeyken karşı yönden gelen kamyon ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle direksiyon hakimiyetini kaybeden kamyon şarampole uçtu. Meydana gelen kazada aralarında çocukların da bulunduğu 5 kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri araç içerisinde sıkışan vatandaşları bulunduğu yerden çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti. Yaralılar sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
Burası yelek bu pazar bacanak geldi.